Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Anında videolarımı izlemek istiyorsanız Haberdar Ol kanalıma abone olmayı unutmayın. Geçelim videomuza. Sevgilisiyle tatilde olan Kerem Bürsin sosyal medya hesabından da seni deliler gibi özledim notunu düştüğü bir paylaşımda bulundu. Bu paylaşım dizide Kısa Kiraz Can'a Seyran Maya Paşul içindi. Ünlü oyuncunun bu paylaşımı sonrası hayranları Hande Erçel'in yanında bile unutturamadığını özlem yorumunda bulundu. Hande Erçel'in bu paylaşımı biraz kıskandığı söyleniyor. Bakalım tatil Kerem Bürsin'in burnundan getirecek mi? Merakla bekliyoruz. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımın sizlere dönmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Hoşça kalın.